Tekeri patlamış Afrikacı. Ah ah ah. Ramiz dayı. Kaldık mı buralarda?
Aua, oh, oh, Ringo ist sauer. Aua, oh, oh, Ringo ist sauer. Aua, oh, oh, Ringo ist sauer. Ringo ist, Ringo ist, Ringo ist sauer. Aua.
Şurada kontrolden çıktı. Böyle geldim. Böyle geldim. Şurada zaten teker başladı. Şurada patladı teker. Ey ey ey.
Saçlar da saçsız olmuyor. Kemal.
Şunu yan çek. Kapat şimdi, yan çek. Kapat.
Kaç kere söyledi sana?
Tamam sen gel tekere, gel tekere.
Gut jetzt.
Sen Kommentar yap.
Yapacak bir şey yok abi. Görüyorsun işte, aha bak, aha bak. Böyle. Yarım ekmek arası.
Hayvanı yemiş.
Und du hast mit Moped unterwegs?
Ya.
Tamam, şuradan geldik.
Kemal yapıyor.
Şimdi Cemil'in minibüse gideceğiz.
Raus, weil ich war auf dem Bau.
Oradan devam.
Eve geldim lan. Ich hab Bock Motorrad zu fahren.
Hadi bakalım.
Hadi Gali.
Los, schmeiß ihn nach vorne. Rückwärts. Weiter, weiter. Bisschen. Und dann, da wurde gelmiyor ki.
Lastik çıkıyor, lastik. Tamam.
Ne jantı ya? Bir de diyor ki sen yolda niye düz gidiyorsun? Lan bu gidelim, baksana şuna. Ramiz sen çek şu jantı bak.
Lastik çıkıyor.
Lastiği çek.
Temin çıkıyordu lastik.
Bak bak çek çek. Ben böyle geldim buralara. Ben buralara böyle geldim.
Ben buralara böyle geldim.
Ondan sonra ağacın yanından niye geçtin? Ya.
Ja, aber ich habe wirklich gedacht, das war beim ersten Mal als ich
Düzle.
Habe ich mich
Mafiş.
Ha, sağ ol abi.
Aldın mı? Adamsın Cemil. Ha, bir şey olmaz buna. Ben bir geçeyim şöyle.